otuz beş milyon T L'lik yatırımla hayata geçirilen, on yedi Haziran tarihinde temeli atılan ve tamamlanması için seksen dokuz günlük süre belirlenen Kanlıdere Yeni Köprüsü büyük bir coşkuyla hizmete açıldı. Açılış töreninde konuşan Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör şu sözlere yer verdi.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi olarak bir ekip halinde burada Sayın Grup Başkan Vekilimiz, milletvekillerimiz, Sayın Valim, il başkanımız ve bütün daire başkanlarımız el birliğiyle belediye başkanlarımız bir çalışma yürütüyoruz. Her zaman şunun altını çiziyorum. Bir başarı varsa bu benim değil, birlikte yaptığımız bir başarı olduğunu altını çizerek ifade etmek istiyorum. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye'mizin nereden nereye geldiğini hep biliyoruz. Bunun detayını zaten büyüklerimiz bahsediyor. Biz de Sayın Cumhurbaşkanımızın çizdiği vizyon, partimizin yerel yönetimler manifestosunda göstermiş olduğu ilke ve hedefler çerçevesinde projelerimizi, hizmetlerimizi hayata geçirmeye çalışıyoruz. iki üç yıllık bir süremiz derlenme, toparlanma, proje hazırlama olarak geçti. Ama şunu çok iyi biliyoruz. Bir kurumun kurumsal kapasitesinin ne kadar etkili olduğunu biliyoruz. Ve kurumsal kapasitemizin gelişimine önem veriyoruz ve bunu da sürekli hale getiriyoruz. Talepleri bir havuzda toplayıp bunların ihtiyaçlarını, önceliklerini ortaya koyup projelendirip hayata geçiriyoruz. Şehrimizin her bir yerleşim yerinde, her bir ilçemizde, her bir mahallemizde hamdolsun çok güzel işler yaptığımızı ifade ediyorum. Yatırım kapasitemizi de her geçen yıl katı katına arttırıyoruz. Burada ulaşım altyapımızın iyileşmesi için özellikle on iki Şubat Dulkadiroğlu ilçelerimizde büyük yatırımlara imza atıyoruz. Geçtiğimiz cuma günü doksan günlük hedef gösterip bitirdik, Tevfik Kadıoğlu Köprülü kavşağımıza hizmet açtık. Bundan mutluyuz. Bugün de seksen dokuz günlük bir hedef koyarak bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz Yeni Kanlıdere Köprümüzün de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.